Flo'da kadınlar için çanta ve cüzdan indirimleri var. Gelin rengarenk ürünlere uygun fiyatlara birlikte teker teker bakalım. Mugo omuz anne çantası 19.90 sarı renkli şekilde. Polaris Carter çok renkli bozuk para cüzdanı da pullu böyle yaklaşık 13 TL. Mugo Woman kadın cüzdanı, bunların hepsi hanımefendiler için ürünler zaten 29.90. Küsuratları yuvarlasam daha iyi olacak. Butigo siyah cüzdan yine basit böyle kot deseni gibi 18 lira. Bu ürünlerin hepsi ve daha fazlası flo.com.tr resmi internet sitesinde bu arada. Polaris siyah cüzdan 23 lira, biraz daha sade bir ürün. Polaris Alice pembe cüzdan daha böyle sportif 28 TL, kartlarınızı falan kolayca koyabilirsiniz. Mugo bu da yine cüzdan hardal sarısı renginde 30 TL. Butigo pembe cüzdan, pembe üstü de kapağı da yavru ağzı gibi 24 lira. Flo indirimleri içerisinde Butigo taba cüzdan biraz daha sade, akıllı telefon falan da girer herhalde 25 lira. Artık akıllı telefonun girebileceği cüzdanlar moda gibi sanki. Omuz çantası var güzel bir tokasıyla 30 TL. Fiyatları ve modelleri nasıl buldunuz değerli izleyicilerimiz, hanımefendilere soralım. Videoyu sonuna kadar izleyin, zaten çok uzun değil. Sonunda yorumlarınızı bekliyoruz. Omuz çantası 30 TL. Butigo sarı bozuk para cüzdanı limon desenli 28 lira. Butik buruç hardal 2 bölmeli baskılı çanta da 30 TL. Mesela bu sırt çantaları falan güzel hesaplı geldi bana. 2 bölmeli fermuarlı çanta 30 lira. Polaris'in yeşil makyaj çantası. Bunda da limon dilimi deseni var 30 TL. Butik buruç turuncu leopar desenli çapraz çanta 30 lira. İki gözü var. Önde ayrıca bir bölmesi daha. Çok renkli plaj çantası 31.50. Polaris Star taba cüzdan hafif delikli gibi 35 lira. Butigo renkli el çantası 45 TL, parlak rengi var. Ön cepli cüzdan Jacqueline mavi 35 lira. Jacqueline bordo ön cepli cüzdan da 35 TL. Stilgo kız kol çantası 37 TL. Bu da arkadaşlar omuz çantasının pudra rengi, aynı fiyat 37.50. Bir de kız omuz çantasının farklı bir kilit mekanizmalı olanı var. Çift tokalı 37.50. Kız omuz çantasının bordo renkli olanı var. Aynı az önceki desenin rengin bir farklısı 38 TL. Biggie Biggie lila küçük boy dalgalı cüzdan 45 lira. Renk olarak farklı bir tonda. Polaris'in siyah çapraz çantası rugan parlak bir şekilde şeritleri var 48 lira. Flo.com.tr alışverişinde kadın ürünleri siyah çapraz çanta 48 lira. Polaris çok renkli plaj çantası da 49 TL. Bigi Bigi lacivert suni deri cüzdan 47 lira.
Şeffaf kadın bozuk para cüzdanı 10 TL. Çok hesaplı mesela bu. Bu da arkadaşlar bozuk para cüzdanı, küçük bir çanta 12 lira. Fiyatları da o yüzden hesaplı herhalde. Bir de böyle bir bozuk para çantası var 12 liraya. Portföy clutch çanta 20 TL, biraz daha basit. Yılan derisi desenli, sade bir desen. Bozuk para cüzdanının pullu olanı 12 TL. Sarı makyaj çantası var. Bunda bu kez şeritler var. 20 lira, limon dilimi deseni yok. Bozuk para cüzdanının sade olanı 20 TL. Pembe bozuk para cüzdanı 23 lira. Bozuk para cüzdanı kullanıyor musunuz bu arada, yoksa normal cüzdanınızın böyle ufak tefek yerlerine mi yerleştiriyorsunuz? 30 lira farklı bir cüzdan. Mugo cüzdan, daha sade ağır bir desen var. 30 lira. İki bölmeli baskılı çanta kahverengi, haki rengiymiş hatta, 30 TL. Paraşüt kumaştan 30 liraya böyle fuşya rengi var. Ya da canlı bir pembe renkli cüzdan da 30 lira. 28 liraya siyah, üstünde inciler var herhalde. Böyle bir cüzdan var. Turuncu plaj çantası 31,50. Sizin en çok hangi çanta ve hangi cüzdan hoşunuza gitti? Yorumlara bekliyoruz. Bakalım en çok hangisi liste başı olacak. Mini çanta kartlık bölmeli 31 TL. Stilgo omuz çantası fermuarı püsküllü 37,50. O kız omuz çantası damalı gibi böyle 45 lira, fiyat olarak biraz yüksekmiş. Bu da dalgalı kumaştan 45 liraya bir cüzdan var. Bigi Bigi marka. Siyah el çantası 48 lira, farklı bir tarzı var, şeffaf gibi dışı. Siyah çapraz çanta 50 TL. Pembe çapraz çanta da 30 lira. Bu da bir çanta yine sırt çantası gibi büzgülü 32 TL. Siyah çapraz çanta 36 lira. Bel çantası var. Sarı krem arası 36 TL, çift bölmeli. Siyah çapraz çanta sade bir desen 40 lira. Kız kol çantası 37 lira, tam da görünmüyor kusura bakmayın, beyaz olmuş, arka fonda beyaz ya. Çok renkli plaj çantası 42 lira. Butigo siyah çapraz çanta 44 lira. Büyük boy dalgalı kumaş cüzdan 45 lira. Biraz büyük böyle çanta tarzında. Plaj çantası bej renkli 48 TL. Ve son ürün unisex sırt çantası Vans 49 lira. Eğer izlemediyseniz BİM 13 Ağustos ve A101 12 Ağustos 2021 aktüel kataloğunu tıklayıp izleyebilirsiniz.